Merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni bir konuyla kanalımda karşınızdayız. Bu hafta biraz da mevsim gereği bir konuya değinmek istiyorum. Aslında önemli bir konu klimatolojik olarak. Artık mevsim geçişine yavaş yavaş yaklaşıyoruz. İşte yaz sonu kabaca, işte sonbahar başlarına doğru girmek üzereyiz. Öncelikle bu konuyla ilgili yaşadığım bir olaydan bahsetmek istiyorum ben. Bu sene 16 Ağustos tarihinde Bursa Otogar'da ilginç bir olaya tanıklık ettim ben. Leylek göçlerine tanıklık ettim. Peki neden ilginç diyorum? Çünkü leylek göçleri aslında ilginç değil. Her sene olan doğal bir olay. Fakat bu sene bunu ilginç kılan şey oldukça erken tarihte göç etmeleriydi. Çünkü her sene leylekler ne zaman göç eder arkadaşlar? 26 Ağustos'la 5 Eylül tarihler arasında göç eder. Ama bu sene tam olması gerekenden en aşağı 10 gün önce göç ettiler. Bu bir şeyin göstergesidir tabii ki. Bu sene kışın Kuzey Yarımküre'de oldukça sert geçeceğinin göstergesidir. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Bunu bilimsel bir çalışmama dayanarak söylüyorum. Daha önceden bir öğretim üyesi hocamız da, şimdi şu anda kendisi Samsun'da, Doçent Doktor Muhammed Bahadır Hoca ile Ankara Üniversitesi'nde Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Coğrafya Bilimler Dergisi'nde böyle bir çalışmayı imza attık. Böyle bir çalışmaya imza attık. Bu çalışmada arkadaşlar leyleklerin sonbahar göçleriyle özellikle iklim salınımları arasındaki ilişkiler üzerinde durmuştuk. İstatistiksel analizler yaptık ve dolayısıyla ilginç sonuçlara ulaştık arkadaşlar. Bu sonuçlardan en önemlileri şuydu. Leylekler olması gerekenden daha önce göç ettikleri zaman o sene Kuzey Yarımküre'de kış oldukça sert geçiyor. Olması gerekenden daha geç göç ettikleri zaman ise Kuzey Yarımküre'de oldukça ılıman kış şartlarının yaşandığını bu makalede tespit etmiştik arkadaşlar. Fakat şimdiye kadarki bu kadar kayıtlarımız içinde arkadaşlar, ki 1979 yılından beri kayıtlarımız var leyleklerin göçleriyle ilgili. Hiçbir zaman bu seneki kadar erken göç ettiklerini görmedik. Daha doğrusu tespit etmedik. Bu sene özellikle Kuzey Yarımküre'de, özellikle Kuzey ve Orta Avrupa'da çok şiddetli kış koşullarının ben yaşanacağını şimdiden öngörebiliyorum. Bunu tabii ki sadece leylek göçlerine bakarak söylemek mümkün değil. Aynı zamanda Kuzey Atlantik salınımı, Arktik salınım gibi okyanus atmosfer ilişkisindeki bir takım verilere dayanarak söylüyorum arkadaşlar. Nitekim zaten elimdeki veriler de bunu gösteriyor aslında. Bunların dışında yine güneş aktiviteleri oldukça az seyrediyor. Onun dışında yine güneyli salınım dediğimiz, Pasifik güneyli salınımı dediğimiz bir salınımda şu anda La Nina hala devam ediyor. Ki La Nina yıllarında kışlar oldukça sert geçer, yazlar da serin geçer. Yani bütün veriler bize bu seneki kışın Kuzey Yarımküre'de oldukça sert geçeceği yönünde ifade ediyor.
Peki leylekler neden göç ediyor veya nasıl göç ediyor? Şimdi her sene biz leylek göçlerine tanıklık ediyoruz. Özellikle onların göç yolları üzerindeysek, göç rotaları üzerindeysek bunları mutlaka görebiliyoruz. Tabii ki leylekler sadece sonbaharda değil, aynı zamanda ilkbaharda da göç ediyorlar. Çünkü sıcak yerlerde yaşıyorlar leylekler. Sonbaharda kuzey yarımküreden sıcak bölgelere, ekvator bölgesine ve güney yarımküreye göç ederken kuzey yarımkürenin ilkbaharında ise, ki güney yarımkürenin sonbaharı oluyor. Bu sefer güney yarımküreden kuzey yarımküreye doğru tersine bir göç başlıyor. Bakın, tersine bir göç başlıyor. <clears throat> Bu konuda aslında yapılmış çeşitli makaleler de var, araştırmalar da var. Leyleklerin özellikle dünyanın manyetik alanından çok etkilendiği de varsayılıyor ve aynı zamanda kış soğuklarına karşı son derece hassas bir varlık oldukları da bilindiği için en ufak bir soğumada, ciddi anlamda bir soğumada tabii ki leylekler artık kışın geldiğini bir yerde hissedip ve göç yollarının yolunu tutmaya başlıyor. Bir de içlerinizden mutlaka dikkat edenler vardır leyleklerin hareketlerine veya göç ederkenki davranışlarına. Leylekler önce yavaş yavaş havalanıyor ve daha sonra daireler çizerek gökyüzüne doğru çıkıyor. Bakın, daireler çizerek gökyüzüne doğru çıkıyor. Bunun nedeni atmosferdeki termal ısı kaynaklarından yararlanıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Konveksiyonel akımlar öğleye doğru başlıyor. Ve yerde ısınan hava daireler çizerek gökyüzüne doğru yükselmeye başlıyor. Daireler çizerek gökyüzüne doğru yükselmeye başlıyor. Bunun nedeni dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı oluşan Coriolis kuvveti. Leylekler de bu hava akımlarını kendilerini kaptırarak ısınan sıcak hava ile beraber daireler çizerek yukarıya doğru çıkmaya başlıyor. Bakın, tekrar söylüyorum. Leylekler bu sıcak hava akımına kendilerini kaptırarak ısınan hava akımıyla beraber daireler çizerek yukarıya doğru çıkmaya başlıyorlar. Peki bu leyleklere ne kazandırıyor? Kanat çırpmadan uçmalarını sağlıyor. Bakın, kanat çırpmadan uçmalarını sağlıyor. Daha sonra belirli bir yüksekliğe ulaştıktan sonra ise üst atmosferdeki hava akımlarının etkisiyle bu sefer kuzeyden güneye, kuzeybatıdan güneydoğuya doğru göç etmeye başlıyorlar. Bakın tekrar söylüyorum, kuzeyden güneye veya kuzeybatıdan güneydoğuya doğru göç etmeye başlıyorlar. Peki bu hava akımları olmazsa ne olur? Bu hava akımları olmazsa ne olur? Leylekler devamlı kanat çırpmak zorunda kalır ve bir süre sonra enerjileri tükenir ve uzun mesafe yol kat edemezler. Uzun mesafe yol kat edemezler arkadaşlar. Bu konuyla ilgili yine halk takviminde yaptığım önemli bir çalışma da var. Dairesel iklim takviminde. Her sene 31 Ağustos 1 Eylül tarihleri arasında önemli bir hava olayı meydana gelmektedir ki halk arasında buna Mihrican Fırtınası adı verilmektedir arkadaşlar. Mihrican Fırtınası adı verilmektedir. Bu fırtınayla beraber leylekler özellikle kuzeyden güneye geçişi giderek kolaylaşmaktadır. Çünkü kuzeyden güneye doğru polar hava baskınları meydana gelmekte. Meydana gelen bu polar hava baskınlarıyla beraber özellikle Avrupa'daki leylekler önce Türkiye üzerinden daha sonra da Arabistan'a doğru ve Orta Doğu'ya doğru, daha da güneye doğru hatta çok kolaylıkla yollarına devam edebilmektedir.
Şimdi tabii ki başka göç eden tabii ki canlılar da var. Sadece leylekler değil. Ama leyleklerin hareketlerine ve davranış biçimlerine baktığımız zaman bir sonraki gelecek kış hakkında önemli mesajlar içeriyor. O yüzden biz iklim bilimciler açısından leylek göçleri son derece önem taşıyor arkadaşlar. Aslında biz buna bir yerde hayvan fenolojisi adını da veriyoruz. Hayvan fenolojisi adını da veriyoruz. Ha, bunun dışında peki hangi hayvanlar başka göç ediyor? Özellikle kuşlar açısından baktığımız zaman kırlangıçlar, turnalar bunlar arasında ilk sırada yer alıyor arkadaşlar. Bunun dışında diğer memeli canlıların da göç ettiklerini her sene görebiliyoruz. Özellikle yukarı enlemlerde, kuzey enlemlerde. Bunların başında da rengeyikleri geliyor arkadaşlar. Evet, bu ve buna benzer videoları önümüzdeki haftalarda yine söylemeye devam edeceğim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ama şunu söyleyebilirim tekrar. Önümüzdeki kış gerçekten çetin şartlar bizleri bekliyor. Üşümeye hazır olalım diyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum.